Kıpırdama Bino! Bütün günahlarının cezasını ben vereceğim Bino. Öldürdüğün bütün adamların acısını ben alacağım. Azrail'in habercisi Bino, kiralık katil Bino, kara cellat Bino. Son öldürdüğün adam için kaç lira aldın ha? Kaç para? Kaç para aldın? Ama ben seni bir kuruş almadan öldüreceğim. Yalnız kendim için.
Doğru mu adamın dedikleri? Doğru mu kiralık bir katil olduğun? Doğru mu?
Ben bütün hayatımda yalan söyledim Feri. İlk defa sana doğru olmak ihtiyacını hissettim. Ben kiralık bir katilim. Benim bütün hayatım nefretle, kinle dolu. Ben de senin gibi bir orospunun çocuğuyum, anlıyor musun? Binlerce kişiyle yatmış bir kadının oğlu. Babamı bilmiyorum. Bırakıp gitmiş, sokaklarda büyüdüm ben. Çöplüklerden ekmek yiyerek, üşüyerek, çalarak, çırparak. Dokuz yaşımdan beri bütün hapishaneler mekanım oldu. Hırsızlık yaptım, yan kesicilik yaptım, adam öldürdüm. Ve bunun sonunda hayatın bir çirkef, insanların iki yüzlü, aşağılık kadınların orospu olduğunu öğrendim. Hayatta orospuluk yapmayacak hiçbir kadın yoktur, buna inandım. Hayatta satın alınmayacak hiçbir kadın, hiçbir şey yoktur, buna inandım.
Sus! Yeter! Yeter! Nefret ediyorum senden!
Öyleyse daha çok nefret et. Babanı da ben öldürdüm, parayla.
Yalan!
Doğru.
Yalan! Yalan!
Doğru. Ve ilk defa pişman olduğum için artık kimseyi öldürmemeye karar vermiştim. Gördüm ki imkansız. Hep peşimde olacaklar çünkü.
Onu ölürsem ödeşiriz, kalırsam barışırız.
Bino, ne istersen vereyim, canımı bağışla.
Bu bedava.